Evet, tekrar merhaba. Üçüncü katmana geldiğimiz zaman ilk iki katman bitmiş oldu. Üçüncü katmandaki amacımız ilk önce burada da bir artı işareti yapmak olacaktır. Bir artı işareti yapacağız. Bu artı işaretini yaparken arka arkaya uygulayacağımız bir takım silsileler olacak. Buna internetteki tabirle veya İngilizce tabirle algoritma deniyor. Tesadüfen şurada bir ters L, sarı renkte ters L oluşmuş. O oluşmuş olan ters L bizim için önemli. Eğer oluşmamış olsaydı o zaman da endişe edecek bir şey yok. Aynen aynı hamleleri yaparak bu ters L'ler düz, şurada bir tane düz çizgi, arkasından da bir artı oluşumunu yapabiliriz. Şimdi ters L'miz var. Var ise bu şekilde elimize alıyoruz. Ters L bu şekilde karşımıza olacak şekilde aldık. Önü bu şekilde saat yönüne bir çeviriyoruz. Ön sağ, sağı da saat yönüne çevirdik. Üstü de bu şekilde çevirdik. Sonra sağdan başlamak üzere geri alıyoruz. Evet, şimdi bu bir doğru haline geldi. Sarı renkten. Bu şekilde olduktan sonra tekrar aynı hamleleri yapıyoruz. Ön, sağ, üst, sağ, üst, ön. Gördüğünüz gibi bir artı renk oluştu. Üçüncü katmanın birinci aşaması bitti. İkinci aşamada yanda görmüş olduğumuz şu renklerin ikinci katmandaki, orta katmandaki renk ile aynı olmasını sağlamaktır. Üçüncü aşamamız bu. Pardon, ikinci aşamamız bu. Yani üçüncü katmanın ikinci aşaması bu. Evet, deneyeceğiz. Bakalım turuncuları eşledik. Diğerlerine bakıyoruz. Yeşil yeşil oldu. Ha, evet, tesadüfen hepsi aynı oldu. Eğer olmamış olsaydı o zaman da yapacağımız hamle şu olacaktı. Ben olmadığını düşüneceğim. Şu şekilde bozuyorum. Şöyle oluyor. Bir kaldırıyorum. Çeviriyorum. İndiriyorum. Çeviriyorum. Kaldırıyorum. Çeviriyorum. Bir daha çeviriyorum. İndiriyorum. Şimdi bakıyoruz. Olmuş mu diye.
Bozduk ya biz, bilerek bozduk onu. Turuncu, yeşil, mavi, kırmızı. Kırmızıya getiriyorum. Mavi, kırmızı. Evet, bu ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor. Olmuş olanları arkama, hani karşıma ve sağ olacak şekilde karşıma alıyorum. Ve yine aynı şeyi tekrarlıyorum. Çeviriyorum, indiriyorum, çeviriyorum, kaldırıyorum, çeviriyorum, çeviriyorum, indiriyorum. Bakalım. Evet, hepsi oldu. Yani demek ki şu anda elimizde bir küp var. Bu küpün üçüncü katmanında da yine artımızı yaptık. Tek bir problemimiz kaldı. O da köşeler. Köşeleri yerlerine oturtma. Köşeleri yerlerine oturtma. Yani üçüncü katmanın birinci hamlesi artıydı. İkinci hamlesi ikinci katmanın, ara katmanın merkez renkleriyle ortadaki küpleri eşlenik renk haline getirmekti. Üçüncü aşaması köşelerin uygun yerlerde olması. Ama renklerinin doğru yerde olması önemli değil. Önemli olan bu köşeler doğru yerde mi değil mi? Ona bakacağız. Bakalım şimdi. Bu mesela yeşil var, turuncu var, sarı var. Yeşil turuncu uygun mu? Değil. Bakıyoruz. Turuncu mavi. Evet, bu doğru yerde. Ama nedir? Renklerimiz tam burada bir sarı yana kaymış, mavi bu tarafa gitmiş, turuncu yukarı gelmiş. Önemli değil. Bu doğru yerde. Buna gelelim. Turuncu, kırmızı, yeşil. Bu uygun yerde değil. Bu da tabii ki doğal olarak uygun yerde değil. Burada tek uygun yerde olan şu köşemiz. Turuncu, mavi, sarı. Sarı, turuncu ve mavi. Doğru yerde fakat renkleri doğru yerde değil. Bunu, şu köşeyi sağımıza ve üstü olacak şekilde küpü elimize alıyoruz. Ve şu hamleleri yapıyoruz. İyi bakın. Bir üstü çeviriyorum. Sağa çeviriyorum. Geriye alıyorum. Öteki tarafa kaldırıyorum. İleri alıyorum. Aşağı indirdim. Aşağı indirdim. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bu küp yerini değişmedi. Yerini değiştirmedi. Bu yapmış olduğum hamle silsilesi Yeri belli olan küpün yerini değiştirmiyor. Ha, hepsi birbirinin farklı yerde olmuş olsaydı o zaman bu hamleyi yine yapacaktık. Bir tanesi tutacaktı. Ama en baştan bir tanesi tutmuş. O yüzden diğerlerini tutturmak için bilinen küpü sağa ve üste alıyorum. Bakalım şimdi tutanlar olmuş mu? Bu zaten tutuyordu. Tutmamış. Tutmamış. Tamam. Önemli değil. Aynı hamleleri tekrarlıyoruz. Çevirdim. Kaldırdım. Geri aldım. Bunu çevirdim. Bunu yerine aldım. Aşağı indirdim. Bunu aldım. Aşağı indirdim. Bakalım. Bu zaten bilinendi. Yerindeydi bu küp. Turuncu, mavi, sarı. Bu ne olmuş? Turuncu, yeşil, sarı. Evet, bu da yerine gelmiş. Bu tam oturmuş. Bu da tam oturmuş. Geriye şu iki tane küpü kendi içerisindeki renklerini yer değiştirerek sarıyı yukarı alacak şekilde hamleler yapmam gerekiyor. Bu da bu hamleleri yaptıktan sonra zaten küpümüz bitmiş oluyor. Elimize alıyoruz. Yapılacak olan hepsi de birbiri, hepsi de bundan dağınık olmuş olabilirdi. Fark etmez. Birinden başlayacaktık. Başlıyoruz. Şimdi bu köşeyi aşağı indiriyorum. Altı geri çeviriyorum. Yukarı alıyorum. Geri alıyorum. Aşağı katmanlar bozuluyor. Önemli değil. Ama biz ısrarla bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Aşağı indiriyorum. Geri çeviriyorum. Yukarı alıyorum. Düzeltiyorum. Bakın yukarısı oldu. Sarı renk yukarı geldi. Diğer köşelerde oturur tabii doğal olarak. Ama aşağısı bozuldu mu? Bozulsun. Önemli değil. Şimdi diğer yapılması gereken köşeyi alıyorum. Aşağı indiriyorum. Geri çeviriyorum. Yukarı alıyorum. Eski haline getirmeyi unutmuyorum. Formülü uygulayacağız. Aşağı iniyorum. Geri çeviriyorum. Yukarı çeviriyorum. Eski haline getiriyorum. Aşağı iniyorum. Sabırla bunları yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küpümüz bitti. Tek bir hamle kaldı.
Olay budur arkadaşlar. Bu videoyu defalarca izleyerek kendiniz de bu işin çözümünü yapmış olursunuz. Şimdi 2x2 küpümüzle bunları yapacağız. Neden önce 3x3'ü yaptık? Çünkü 2x2 aslında öz olarak 3x3'ün daha da basitleşmiş halidir. Fakat tabii ki internet ortamında bunları izlediğiniz zaman çok karman çorman şeyler anlatılıyor. Ben de bunları gördüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Birazdan 2x2'ye geçeceğiz.